Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğitcan. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta UFO Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. UFO Tycoon oynuyoruz demek de. Ama ben Tycoon'u bitirdim de değil demezsiniz yani. Gerçekten Tycoon'u bitirdim. O zaman kanalım yoktu benim. UFO Tycoon'da yaptığım şeylerimi göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere büyük bir alanda başlattım videoyu. Bugün param bakın arkadaşlar, milyonlarca param var arkadaşlar. Bir de birikmiş param az önce yanlışlıkla aldım ben. Videoda alacaktım. Yani o zaman başlayalım göstermeye. Şimdi burası uyuma yerimiz. Enerjimiz falan biter, belki uyuruz, uyuyakalır falan işte. Onun için buralar böyle arkadaşlar. Burada da böyle. Orada bir ağaç var. Bir şeyler. Böyle bir dropper gibi bir şey var. Hiç bilmiyorum bunu ya. Bir şeyler açıyor. Burada çiçeklerimiz var. Burası sadece yatma, uyumamızın bölgesi. Burası da kontrol odası. Kontrol odasından her şeyi yapabiliyoruz. Ön üzere öndeki şeyleri görüyorsunuz. Oraya birazdan gideceğiz. Belki öbür videoda giderim. Bunlar böyle işte arkadaşlar. Burası da şey işte kontrol yeri. Burası da hastanemiz. Belki ölü bir hastane gibi bir şey yani. Belki bulduğumuz başka şeylerin onları ameliyat edebiliyoruz. Burada hastane işte. Kerem daha bitiremedi. Basıyorum arkadaşlar fin butona. Bakın basacak buton kalmadı diyor şu anda. Burası da depo gibi bir şey işte. Hastane mi neyse. Ne derim hiç bilmiyorum. Neyse. Parayı alalım hemen. Zaten paraya ihtiyacım var. Burada lazer ışını gibi bir şey var ama ateş falan edemiyoruz. Onu hiç anlamadım. Bilenler yoruma yazsın. Ben de onu yaparım arkadaşlar. Burası da ilk baştan yaptığımız yerimiz. Burada da bilişim dropperlar falan var işte arkadaşlar. Kırmızı, yeşil, mavi falan yeşil işte neyse. Burada da ilk başladığımız yer Golden Dropper 249 Robux ama benim hiç Robux'um yok. O yüzden onu almayacağım. Hızlı alalım hemen. Ve burada da teleport yerimiz var. Orayı da bitirdim ben. Orada kontrol odası, istiyorsan oyun oynayabilirsin. Neyse. Uzayda da oyunumuz var yani. İsteyen gelebilir arkadaşlar. Böyle bir yer var. Üst katımız böyle. İçecekler falan var burada. Bir tane içeyim.
Böyle bir uzay topumuz var. Ondan herkesi falan yok edebiliyoruz falan, öyle biliyorum ben. Araçların yeri burası. Küçük motosiklet aracım var benim burada. Gördüğünüz üzere. Onunla biraz daha güzel çekeyim. Burada da arabalı UFO'm var. O bu en değerli araç. Yukarıda bir tane arabalı aracım var. Yukarıda telefon var. Orayı da göstereceğim şimdi. Burada da Lowrider UFO 799 Robux'ta bir tane daha UFO var. Onu alamıyorum. Burada da oturamaz var. İstiyorsanız oturabilirsiniz. Burada da aynı. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle göstereyim. Şöyle bir yer yaptım arkadaşlar. Kontrolleri buradan görebiliyorsunuz bunu. Burada da aracım var. Boyama falan her şeyi yaptım ben bunları. Bu da böyle araç. Böyle değişik bir araç işte. Kanatlı araç. Yanlışlıkla silmeye bastım. Tekrardan alalım. Üst kata çıkalım arkadaşlar. Dur, şurada da böyle UFO'lar falan var. Burada da kanatlı kanatlı bir UFO'muz var. Mordu bu ama ben rengini değiştirdim bunu. Aşağı düşmem inşallah. Burada da kargalı bir UFO'muz var. Karga şeklinde bir UFO. Gördüğünüz üzere. UFO'nun içinde kaldım ben yalnız. Çek. Orada da UFO var. Orada da yanında yeşil sarılı bir UFO var. Ona bakmama gerek yok zaten. Hızı alalım. Hop. Teleport alalım şimdi yukarıya arkadaşlar. Buradan giyimlerimizi alalım hemencecik. Ben tarlamı unutmuşum. Alalım. Alalım, neler varsa alırız. Kerem daha bitiremedi bu Tycoon'u. Daha çok bitirmesi bayağı uzun sürer. Burası da böyle işte. Burada para yerimiz var. Burayı hiç anlamadım. Bir yerine 100 money mi ne veriyor arkadaşlar? 1000 verdi. Burada da arkadaşlar 10 game'e bayağı para veriyor. Verdi. 100 game'im yok. 1000 game'im yok. Bunu alalım birkaç kere bence.
Bunu aldım. Burada da elmasları paraya çevirebiliyorsunuz. Güzel bir mekan kuruldum ben buraya. Burada da bitkisel yaşamlarımız var. Bitkileri kontrol falan edebiliriz burada. Burada da aynı şekilde. Ve arkadaşlar o mavi, o sarı arabayı işte bu. O Lamborghini UFO bu işte arkadaşlar. İşte bu. Tycoon'un bitmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere büyük bir böyle bir Tycoon yaptım. Arabayla göstereyim. Araba kontrol etmesi biraz zor. Unuttum zaten. Eskiden oynuyordum. Şimdi unuttum azıcık. Neyse. Güzel bir videoydu. Tycoon'umu gösterdim sizlere arkadaşlar. Siz de videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.